O yüzgüye gördüğün sen misin? Yoksa maskaların arkasında gizlenen Yoksa maskaların arkasında gizlenen Yüzgü danışır ama dili yoktu Orada gördüğün sen kaçmağa yol yoktu Bir üz gülür, bir üz gizli ağlayıp gözlere hakikati hemşe saklayır Kenara bakırsan herkes de maska Ama güzgü susmaz kim olduğunu açar Orada sahta yoktu her gün aşka Sen özünle kalırsan bu çok ağırdı Güzgü dostu, güzgü düşmen Ne gizletsen de açır erden Orada var, orada sen var Kaçabilmezsen yolun buradan başla Bakırsan özüne, görürsen yaralar Derinden gelen ses kalk Weer is toch İnsanın içinde gedirmin tehrif Bazen güzgü değilsen bacararsan Bazen de susur sanki darıxarsan Ama her defa yine bakma gerek Çünkü özünü tanıma en büyük zafer Kırılan güzgümün parça hakikat Her parça bir yol bir iz bir nişanet Kırıq aynalarda tap öz hakikatini Hayat budur kaçma dayan öz gerçeğinle Güzgü sual cevap sen sen ansızı yolun oradan başlanır orada gizlenip hem nur hem karanlık güzgüde gördüğün senin ne varlığı Güde gördüğün senin hakiki varlığı